Merhaba. Bugün yanımızda Premier'in son modellerinden olan yirmi iki sıfır altı güncellemesiyle beraber çıkan Hyper ve Devil modelleri var. Bu modeller her ne kadar birbirlerine çok benzese de aslında teknik olarak farklılar. Bir tanesi Hyper olan eğik oturuş pozisyonu için dizayn edildiği için daha racing motorlara hitap ediyor. Onun kadar spor dursa da Devil modeli ise birazcık daha şehir içi kullanımında, belki dik oturuş pozisyonunda naked motorlara da hitap edecek şekilde dizayn ediliyor. Nedir aralarındaki farklar? Hyper modeli içerisinde güneş vizörü barındırmayan, görüş açısı birazcık daha eğik oturuş pozisyonu için dizayn edilen, arkasında Devil'a göre birazcık daha uzun bir spoilerı bulunan bir kask. Devil ise içerisinde güneş vizörü barındırdığı için ve görüş açısından dolayı daha şehir içi, belki daha dik oturuş pozisyonu için naked olan modellere daha uygun sayılabilir. Bu modellerin ikisinde de içerisinden hediye olarak çıkan siyah vizörleri mevcut. Aynı zamanda içerisinden pinlock da hediye olarak çıkıyor. Modellerin tamamı karbon materyalinden üretiliyor ve bayağı bir hafif. Hatta son sertifika sisteminden sonra en hafif kasklardan biri diyebiliriz. Aşağı yukarı medium bedeni bin iki yüz elli gram civarına geliyor. Modellerin ikisinde de kilitli vizör mekanizması bulunuyor. Bu mekanizma sayesinde içeriye daha az hava ve daha az rüzgar sesi giriyor diyebiliriz. Bunu kilitlediğimizde hiçbir şekilde rüzgar bunu açamıyor. Bizim isteğimiz doğrultusunda açılıyor. Az önce söylediğimiz gibi Devil modelinde açılabilir, kapanabilir bir güneş vizörü de bulunuyor. Bu güneş vizörünün kendisi zaten anti-fog. Fakat diğer vizör de içerisinden pinlock çıktığı için kışın da kullanıma gayet uygun. Vizörlerin ikisi de çizilmeye karşı dayanıklı. Her iki modelde de yaz kullanımına uygun olarak içeriği havalandırabileceğiniz hem hava girişleri çene kısmında ve tepe kısmında olacak şekilde hem de hava çıkışları bulunuyor. Diğer muadillerine ve rakiplerine nazaran daha iddialı rekabetçi fiyatlarıyla ön plana çıkıyor. bin dokuz yüz elli altı yılından beri tutulan, sevilen Premier'in yeni Hyper ve Devil modellerini D R D motorbikes nokta com internet sitemizde ve D R D Motorbikes mağazalarında ürünlerimizi inceleyebilirsiniz. Keyifli sürüşler dileriz.